Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Ee, bu ayki videomuz Aralık ayı Yay burcu kahve falı yorumu. Bakalım e, kahve falında yay burçlarının neler e, bekliyor olacak ya da neler anlatacağız kahve falında. E, kartlarımızdan mesajlara bakacağız. Melek kartlarımızdan yay burcu için üç tane kart seçeceğiz, mesaj kartları. Ve Aralık ayı enerjisi nasıl olacak yay burçlarının ona bakacağız. Bakalım nasıl bir enerji yansıması yaşayacaklar. Kısa bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi ben e, melek kartlarını karıştırırken siz de konsantre olabilirsiniz yay arkadaşlarım. Bakalım meleklerden mesajlarımız nasıl olacak? Yay burcu mesajları için Aralık ayı kestik ve seçiyoruz. Ve enerji kartlarımızı alalım. Şunları daha düzgün koyalım. Güzel dursun şöyle. Enerjilerimize, enerjimize, Aralık ayı enerjisine bakalım. İnatla almıyorum diyorum kartı, inatla al beni diyor. Aynı kart değil tabii ki, aynı kart olsa alırdım. Evet, enerjimiz yay burcu için ne olacak bakalım Aralık ayında. Evet, onun için de bir tane çektik. Evet, şimdi kahve falımıza bakalım. Oh. Yay burçları e, Aralık ayı başında, hemen başında bir sevindirici gelişme yaşayacaklar. E, güzel bir gelişme yaşıyorsunuz. E, bayağı sevineceksiniz. Bir yol yapacaksınız hatta. Ve bir sevinç yaşıyorsunuz. Ama hemen akabinde e, bir haber geliyor size. E, yalnız haber bir kısmetle alakalı ama siz bu kısmetten dolayı biraz canınız sıkılıyor. Yani istemediğiniz bir gelişme, ya aslında olumlu bir gelişme ama siz bunu istemiyorsunuz. Olmasını istemiyorsunuz. Yani ben bu şekilde olmasını istemiyorum. Şöyle olması gerekliydi diyorsunuz. Olumlu bir gelişme. Çok güzel bir balık var. Bunun haberi geliyor size. Ama sizde biraz sıkıntı var. Bunu ya istemiyorsunuz ya da e, yani bir, e, bir sorun var bununla alakalı. E, yani oluş şeklini belki istemiyorsunuzdur. Ama olumlu bir haber geliyor işle alakalı. Hemen. Yani Aralık ayı başı itibariyle olabilir. Ee, burada kapalı bir yerde e, Bir şey var. Sanki böyle hani bir insan gibi değil de çeşme gibi çıkmış. Yani sizin e, yapmak istediğiniz bir iş var. Ha, şöyle anlatabilirim size. E, sizin gönlünüzde yatan aslan başka, <laughs> karşınıza çıkan aslan başka. Yapmak istediğiniz bir iş var ama onu şu anda yapamıyorsunuz. Bu nedenle bu başka bir işi yapıyorsunuz ama bu iş de çok iyi. Yani parası da çok iyi, kendi de çok iyi çıkmış. Kendi istediğiniz işi yapamadığınız için üzülüyor olabilirsiniz. Sizin gönlünüzde yatan başka bir şey var. Ee, o hala sizin yüreğinizde ama siz onu bırakmayın. Yani belki de bu işin imkanlarıyla o işi gerçekleştirebilirsiniz. Ee, burada bir de e, bir konuda hakkınız yenmiş olabilir yay arkadaşlarım. Ee, bir hak yenme gibi bir şey var. Yani sizin kısmetinizi bir başkası yemiş gibi duruyor ve bununla alakalı bir tartışma yapabilirsiniz. Yalnız bu böyle hani e, iş ortamı gibi görmedim ama sanki yatan bir insan var gibi. Ee, yani fazla net çıkmamış, sıkıntılı çıkmış ama bir konuda hakkınız yenmiş e, ve bununla alakalı tartışma yapacaksınız. Yani bu ortaya çıkacak ve bunun tartışmasını yaşayacaksınız. Yenen bir hakkınız var sizin. Hani yatan bir insanın çıkması şöyle de olabilir. Birine bakarsınız siz, hasta biri vardır ve namkörlükle karşılaşırsınız. Kim baktı ki, kimse bana bakmadı der. Söylemez yani sizin baktığınızı ve orada sizin hakkınız vardır aslında ve hakkınız yenir. Bunun gibi yatan bir insanın üstünde çıkmış ama hani mal olarak çıkmamış, yenen bir hak olarak çıkmış. Biri sizin hakkınızı yiyecek, öyle söyleyeyim. Haksızlığa uğrayabilirsiniz. Kısmetinizi yiyecek biri var. Ee, Aralık ayı sonuna kadar biraz da bir karışıklığınız devam ediyor burada. Ee, sıkıntı biraz e, yoğun sizi etkileyecek. Ama e, çok temiz bir insan, isminin içinde E ve A harfi olabilir. Böyle bir insan var. E, E harfi çoğunlukta çıkmış. E, A harfi de var yanında. Uzun boylu biri çıkmış ve bunun size bir faydası var. E, sanki böyle hani düşünmesi bile iyi gelen biri olur ya size. Öyle biri bu kişi. İsmin içinde E, A harfleri var. Ee, E harfi bayağı çıkmış yani yoğun. Ee, ama sizin e, onun varlığını hissetmeniz, onu düşünmek bile size iyi gelir. Sıkıntı içerisinde onu düşünerek kendinizi rahatlatıyorsunuz. Ee, o kişi size e, sizin için dua ediyor olabilir ve o dua da size çok fayda edebilir. Onun duaları size çok iyi geliyor olabilir, öyle söyleyeyim. Çok temiz bir insan bu kişi. Ve size çok fazla dua ediyor. Kalabalık bir ortam çıkmış. Böyle bir e, hani bir gün bir yerde, bir gün bir yerde, bir gün bir yerde sanki birileriyle bir araya gelip böyle e, hani hoş sohbet yapacağınız ortamlara gireceksiniz Aralık sonuna doğru. Bu bizi sizi biraz rahatlatacak, bayağı bir rahatlatacak ve üç dört kişi bir yerde bir gün, iki üç kişi bir yerde bir gün, bir gün başka bir yerde. Böyle arka arkaya sanki bir gün arayla ya da iki gün arayla güzel böyle hoş sohbet yapacağınız bir ortam, birkaç ortam olacak ve sizi rahatlatacak. O sıkıntı ondan sonra Aralık ayının sonu, sonuna doğru bitiyor. Yani Aralık ayı sonu gelmeden siz bu sıkıntıdan kurtulacaksınız. Ee, bir yol var. Ee, bir iki tane yol var. Aralık başında da bir yol var. Onu unuttuysam söyleyeyim. Ee, Aralık ayı sonunda iki tane yol var. İki yol düşünüyorsunuz daha doğrusu. Gidip gitmemek şu anda tam belli değil. Belirsiz sizin kafanızda bu düşünce. Bir, tam bir belirginleşmemiş ama yapmak istediğiniz iki yol var. Yani düşünüyorsunuz bu yolu. Bir konuda aşırı derecede söyleniyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir söylenme çıkmış yay burçlarına. L harfi çıkmış. Ee, S harfine benzettim ben burada. S harfi olabilir. L ve S e, olan e, bu Z de olabilir. E, bir insana Z ya da S ve L harfleri e, bir insana aşırı derecede söyleneceksiniz. Yani bu e, harflerin içinde bulunduğu bir insanla tartışma yaşayabilirsiniz. İsmin içi olabilir, ismin içinde, soyadının ismin içinde olabilir. S ya da Z ve L harfi e, bayağı bir tartışma olacak böyle biriyle. Üç tane göz aydınlığınız var. E, sıkıntınız var. Evet, sıkıntı yaşayacaksınız. E, maddiyatla alakalı olabilir.
Para konusu çıkmış çünkü. Ama hemen e, sıkıntının içerisinde, yani o sıkıntıyı yaşarken hem göz aydınlığını hem sıkıntıyı bir arada yaşayacaksınız. Yani sıkıntı yaşarken, şöyle söyleyeyim, hastalanırken derman da yanınızda olacak yani. Hastasınız ama ilacı elinizde, öyle söyleyeyim. Göz aydınlığı gelecek. E, maddi anlamda bir göz aydınlığı var. Para geliyor elinize. Bir göz aydınlığı maddi anlamda. Bir göz aydınlığı bir insanla alakalı. Bir göz aydınlığı da haberi gelecek. Sevindirici bir haber alacaksınız. Ee, üç vakte kadar alabilirsiniz bu haberleri. Güzel gelişmeler var daha doğrusu. Sıkıntınız var ama e, güzel gelişmeler de hemen sıkıntının içinde. E, dediğim gibi hastasınız ama ilacınız elinizde. Bir gözyaşınız var, bir şeye çok üzüleceksiniz. Yani biri sizi çok kızdıracak, biriyle bayağı bir böyle e, söyleneceksiniz birine, bayağı bayağı kızıyorsunuz bu kişiye. Yani hani S ve L dedim ya, ya da Z harfi. O kişiye bayağı bir kızıyorsunuz. Bir tartışma da yaşayabilirsiniz yani. Sizi biri kızdıracak. Bir balık var. E, şu anda hane dışında gözüküyor. Yani biraz zamanı var. Büyük bir e, kısmet var size. E, ve bu kısmet sizin için çok iyi çıkmış. Güzel bir gelişme. Hatta bu kısmetin altında hilal çıkmış, ay çıkmış. E, sıkıntıdan şu anda farkına varmıyorsunuz ama e, sizin için çok güzel gelişmeler olacak. Aralık ayı itibariyle bu gelişmeler e, oluşmaya başlayabilir ve yaşayabilirsiniz de yani. Güvendesin diyor. Ee, sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz şimdi ve her zaman. Bu kartın verdiği mesaj, hani sıkıntı dedim ya size, bir sıkıntı yaşayabilirsiniz ama sıkıntıyı atlatacaksınız. Yani Aralık ayı içerisinde bir sıkıntı var ama Aralık ayı sonu gelmeden o sıkıntıyı atlatacaksınız. Yani korkmayın, güvendesiniz. Ne tür bir sıkıntı yaşarsanız yaşayın. Ee, korkmayın, Allah'a güvenin, sığının, bolca dua edin çünkü güvendesiniz. Atlatacaksınız. Ee, sessiz ol diyor. Bazen susmak en iyi cevaptır. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyabilirsin diyor. Ee, hani çok söyleneceksiniz dedim ya, biraz e, söylenmemeye gayret etmeniz gerektiğini söylüyor bu kartta. Yani çok aşırı derecede söylenmiyor. Evet, kızabilirsiniz, tepkinizi gösterebilirsiniz ama abartmayın diyor yani. Bakalım üçüncü kartımız, başardın diyor. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar diyor. Yani zorluklar içinde uğraştığınız bir meseleniz varsa bunu başaracağınız anlamına geliyor. Aralık ayı itibariyle bu aşamaya gelebilirsiniz. Aralık ayı itibariyle sonlandırabilirsiniz de. Bakalım enerjimiz, Aralık ayı enerjimiz nasıl olacakmış?
O Aralık ayı içerisinde romantizm kapısı size açılıyor. Romantik bir e, ay içerisinde olacaksınız. Hani dedim ya, birinin e, birini düşünmek size çok iyi geliyor diye. Çok romantikleşebilirsiniz Aralık ayı içerisinde. E, yani bu enerjiye sahip olarak e, romantik bir, nasıl söylenir? E, daha hassas, daha sevgi dolu, daha ince düşünceli bir insan e, haline gelebilirsiniz Aralık ayı içerisinde yay arkadaşlarım. Partnerinize de e, bu e, enerjiyle e, enerjiyi yansıtarak Aralık ayında daha güzel, verimli bir ilişki içerisinde olabilirsiniz partnerinizle beraber. Yoksa da bu romantizm size o yeni bir aşkın kapısını da açabilir. Hiç belli mi olur? Hiç belli olmaz yani. Yeni aşklar, yeni sevgiler, yeni başlangıçlar, yalnızsanız her şey sizin için olabilir Aralık ayında. Çünkü bu romantizm kapısı çok güzeldir. Evet sevgili arkadaşlar, yay burçları için bugünlük bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere diyorum ve hoşça kalın.